Peki müzikle de ilgileniyorsun. Yani görünenden daha fazla ilgilendiğini biliyorum ama bu ilgin yani profesyonel düzeye ulaştırmayı düşündüğün bir ilgi mi?
Bazen düşünüyorum ama az önce söylediğim gibi yani takıntılarım olduğu için mesela benim onu yapıyorsam eğer tam yapmam lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla hani iki işi aynı anda yaptığım zamanlar oldu. Dizi çekerken oyun yaptım.
Hı hı.
Atıyorum dizi çekerken müzik yapabilir miyim? Yapamam bence. Yani oyun evet yapabilirim ama müzik hani ona bir zaman ayırmam gibi geliyor, gerekiyor bana.
Hı.
Öyle hissediyorum yani. O bir konsantrasyon böyle ona gireceğim. Çünkü ya bunu her ne kadar hobi olarak yapsam da ben yani bunu bir profesyonel şey olarak yapmayacağım nihayetinde. Kariyer olarak yapmayacağım.
Hı hı.
Hoşluk, güzellik, bir anı, bir şey. Ama o da güzel olsun isteyeceğim için ona bir vakit ayırmam lazım. Söz yazıyorum ara ara. Böyle
Aytunç söz yazıyor. Onun ilgisini çeker aga be falan der diye.
çok aga be, çok sevdiğim bazı bestelerin üzerine sözler yazıyorum.
Hı.
Yabancı besteler oluyor bunlar genelde.
Hı hı.
Telifler bu kadar pahalı olmasaydı. <laughs> Bakalım yani istiyorum ama bu böyle bir hatıra, bir tatlılık olsun diye hayatımda evet olsun ama yani bir iddiam yok tabii ki.
Hmm. Evet. Peki Birce, aslında şimdi tabii ki asla öyle görünmüyorsun ama dışarıdan çok da seni tanımayan insanlar için biraz sert bir mizacın var gibi görünüyor.
Öyle, öyle, öyle.
Gerçekten öyle mi yoksa ha o zaman okey. Çok teşekkür ederim.
Ben hep şuna inanırım.
O elini indir de.
<laughs>
<laughs> Pardon, şaka yaptım. Evet.
Şuna inanırım, mesafe de bir samimiyettir.
Hı hı.
Ben samimi bir kadın olduğuma inanıyorum, samimi bir insan olduğuma inanıyorum ama mesafe bir samimiyettir yani. Hani her zaman herkesle birdenbire bir ortama girdiğimde samimi olamam.
Hı hı.
Beceremem yani. Seni mesela bir süredir tanıyorum. Ama tanımasaydım burada bu kadar rahat konuşamazdım seninle. Yani burada bu kadar rahat olmamın sebebi de sensin aslına bakarsan.
Teşekkür ederim. Anladım, evet.
Ama başka bir şov olsaydı bu kadar rahat konuşamazdım. Bilmiyorum yani bu benimle alakalı bir şey.
Hı hı.
Bir sete girdiğimde, bir ortama girdiğimde ilk başta bir mesafeli dururum yani. O mesafeli duruşum da ne bileyim tipimden sebep herhalde birazcık böyle şey gibi, sertlik gibi algılanıyor.
Hı, sert görünüyor. Hı.
Ama tam tersi aslında o benim duruşum yani.
Yumuşacık bir <laughs> Okey.
Yumuşacık bir kalbim var. Mıçı mıçı mıçı.